Herkese günaydınlar, mutlu pazarlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Bir pazar gününe daha kalktık. Pazar kahvaltısıyla birlikte karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum? Anladığınız gibi kuymak yapacağım. Böyle göz kararı iki parça, yani 2 yemek kaşığı kadar diyeyim ben size. Tereyağını tavama koydum. Bunlar erisin. Yine göz kararı ama ölçülü yapmaya çalışacağım. Mısır unu ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi tereyağım eridi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4 ve 5 kaşık yapacağım. Bugün böyle aşırı çok olsun istemiyorum. Dolu dolu koymadım. 5 kaşık un koydum. Bunu güzel rengi hafif dönene kadar biraz kavuracağız tabii ki. Tereyağımı biliyorsunuz o gün yöresel ürünlerden aldım. Mısır ununu da annem göndermişti, kuymaklık mısır unu. Görüyorsunuz bu şekilde kavuruyorum. Bayağı mısır unuyla tereyağın kokusu buram buram burnunuza gelecek. Ondan sonra şöyle büyük su bardağıyla suyla birlikte mısır ununu açacağız. Daha sonra da tabii ki buzluktan böyle peynirimizi çıkardım. Göz kararı o da. Peynir size kalmış. Ne kadar bol koyarsanız o kadar güzel olur. Bu kavrulma işlemi yeterli arkadaşlar. Şimdi suyumu yavaş yavaş dökeceğim. Eksik gelirse tekrar ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Döküp bir taraftan böyle hızlı hızlı karıştıracağız. Un helvası yaparken nasıl topaklanmasın diye karıştırıyoruz, onun gibi. Görüyorsunuz hemen zaten kalıp haline gelmeye başlıyor. Su yetersiz geliyor. Zaten bu topaklar açılana kadar suyu ekleyebilirsiniz. Soğuk su bu arada. Yaren daha yatıyor. Görünce sevinecek. Epeydir yapmamıştım. Kuymak çok seviyor. Valla kahvaltılıklarımı çıkardım. Kuymak yapacağım. Başka bir şey yapmadım. Ekmek kızarttık bir de. Kuymak olunca zaten yeterli oluyor bize. Su biraz daha dolduracağım. Bakın biraz daha doldurdum çünkü hala bayağı koyu kıvamlı. O bardakla 2 bardağa yakın suyla açtım. Şimdi tabii ki tuzunu ekleyeceğim. Şöyle. Ben az yapayım dedim ama yine bir tava kuymak oldu, görüyorsunuz.
Kalınca çünkü kötü oluyor. Isıtıp da yemeği sevmiyoruz. Şimdi görüyorsunuz kıvamı çok güzel oldu. Kaynamasına da 1-2 dakika kaldı. Hemen peynirlerimi ekliyorum. Peynirlerim buzluktan çıkmıştı. Onlar da yumuşamaya başlamış. Anca erirler. Böyle peynirlerimi attım içine. Peynirimizi de gene böyle yavaşça karıştıra karıştıra erimesini sağlıyoruz. Zaten yavaş yavaş erimeye başladı. Bütün halde eriyecek. Ondan sonra kuymağımız hazır. Bazıları buna, hatta annem de bir ara yapıyordu, ablam da. Böyle tamamen bittikten sonra çok az tereyağı kızdırıp üzerine döküyorlar. Bizim oralarda öyle de yaparlar. Çok lezzetli olur. Yağ tamamen üstüne çıkar yani. Ama zaten içine bayağı bir yağ koyduğum için ben tekrardan onu yapmıyorum. Görüyorsunuz peynir erimeye başladı. Şimdi bir de size bu açıdan göstermek istediğim, peynir erimeye başladı. Daha tam erimedi. Kuymağımı görüyorsunuz. Hey maşallah. Peynir akıyor resmen. Bunu hangi peynirle yaparsanız yapın asla bu Trabzon peyniri gibi uzamıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Çünkü ben kaldığım yerlerde bulamayınca kaşarla da denedim, kolot peynirle de denedim. Mecbur kalınca gerçekten kolotla yapıyoruz. O yine kaşara göre bir nebze daha iyi ama en ideali, en güzeli gördüğünüz gibi Trabzon peyniri. Hey maşallah. Daha kaynamadı. Karıştırıyorum sürekli. Kuymak şov. <laughs> Bakın. Harika oldu.
İşler biter mi arkadaşlar? Tabii ki bitmez. Nevresimleri makineye attıktan sonra kısa bir mola verdim. Eşimle alacaklarımız vardı. Bir iki yere de gitmemiz gerekiyordu. Şimdi dışarı çıktık her zamanki gibi. Günü değerlendirelim istedik. Bakalım nerelere gideceğiz, neler alacağız, neler yapacağız biz de bilmiyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi böyle hiç aklımda yoktu ama balıkçıya geldim. Hamsinin kilosu 12 liraymış. Güzel göründü. Ben de şimdi hamsi aldım. Alıyoruz daha doğrusu. Şimdi böyle boya bakmaya geldik. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın. Sandığa kadar her şey var. Ben fenerleri çok beğendim ama çok büyükler. Şurada küçük vardı. Az bir saniye. Yakında ahşap da boyarız. Tepsiler var bir sürü.
Aldık, alacaklarımızı aldık. Zaten kısa kısa çektim sizlere. Şimdi tabii ki Yunus'a gidiyorum. Ne yapacağım Yunus'ta? Güzel sebze meyve varsa sebze meyve alışverişi yapacağım. Oradan eve geçeceğiz. İlk önce balığımı güzel ayıklarım. Sonra da eşimle bir kahve keyfi yaparız. Kalan işlerime devam ederim tabii ki. Eve şimdi geldik arkadaşlar. Bugün böyle çok aşırı dolaşmadık. Dediğim gibi gideceğimiz yerler vardı. AVM'ye bile çıkmadık yani. Onları hallettik. Yunus'a uğradık. Bir tane çayım bitmişti Kamelya'nın. Yani çay kurum böyle yarım kiloluk çayını aldım. Balık yapacağım için Uludağ'ın efsane gazozunu aldım. Gazozu çok seviyoruz. Şöyle az bir şey, kilosu 8.95 olmuş görüyorsunuz. Benim aldığım 3.94 tutmuş. Çeri domates aldım. Salatanın kilosu 6.95 yani 7 lira. Ben 3.44'lük almışım. Hele bu sarımsağı 39 lira 50 kuruş. 3 lira 16 kuruş tutmuş benim aldığım. Limon 6 liraydı. 3.27 tutmuş. Bugün niyeyse Yunus'ta böyle çok ne bileyim böyle çok güzel sebze meyve yoktu. Charleston biber 6 lira 2.14 tutmuş benim aldığım. Şöyle biraz Washington, şöyle biraz portakal aldık. Kilosu 2.95'ti bizim aldığımız, 3.81 tutmuş.
Elma falan hoşuma gitmedi, almadım o yüzden. Karnabahar aldım. 4 liraydı kilosu. Bizim aldığımız 5,27 tutmuş. Burada ne var? Bir tane balık yapacağım için tere aldım. 1,45 tutmuş. Tabii ki turp aldım. Bu turpu çok seviyoruz. 1,95'miş. 1,600 tutmuş. Şöyle 3 tane aldım. Bir tane bizimin böyle margarini aldım. Bazı kurabiyelerde, pastalarda iyi oluyor. Ankara simitçisi var burada. Oradan 4 tane simit aldık. Akşam çayın yanına bazen yiyoruz veya da kalırsa buzluğa atıyorum. Güzel oluyor. Ve tabii ki sonra ne aldık? Böyle çok güzel hamsi aldık. Vallahi bugün hamsi çok güzel görünüyordu. Gördüğünüz gibi böyle parlak parlak. Kilosu da orada söyledim mi hatırlamıyorum. 12 liraydı. 1 kilo hamsi aldık. Marulum falan vardı, havucum. Onları almadım. Mor lahanam da vardı. Dünden orada çok az çorbam kaldı. Makarnam da kaldı. Bir tane de şöyle 2,90'a fageta ekmek aldık. Esmer ekmekten. Onu da şöyle bırakayım. Bunları yerlerine yerleştireceğim. Salata malzemelerimi suya koyacağım ama ondan önce hamsimi ayıklayacağım. Ve daha sonra da inşallah bir kahve keyfi yapacağız. Unutmadan Yunus Market'ten aldıklarım da 67 lira 71 kuruş tutmuş arkadaşlar. Şimdi tabii ki işe güce başlamadan önce sizlere bunu göstermek istiyorum. Kendime rüzgar gülü döküm kek kalıbı aldım. Tabii ki eşim aldı. Bu kalıbı epeydir istiyordum. İnternette baktığımda taçtan memnun olanlar çoktu. Bir de benim alışveriş yaptığım Karaca'da bu rüzgar gülü kalmamıştı. Açıkçası tencerelerde falan da sorun yaşadığım için artık Karaca'dan bir şey alırken birkaç kere düşünüp alıyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle bayağı da ağır. Aranızda kullananlar illaki vardır. Ben Karaca'nın kalıbını alırken bu şekli eşim bana almamı çok söylemişti. Bana çok cazip gelmişti. Bunda kek hani keserken şekilsiz olur, hani ne bileyim güzel olmaz gibi düşündüm. Kısır sunumlarında falan kullananlar vardı, görüyordum geçen seneden beri. Ama sonradan tabii ki fikrim değişti. Dedim kek yaparım. Tatlı sunumlarında, kısır mercimek köftesi sunumlarında kullanırım diye epeydir bakıyordum. Ama burada bulamamıştım. Her zaman alışveriş yaptığım yer var. Orada dikkatimi çekti geçen. Fiyatına baktım. Ondan sonra da düşündüm. Almaya karar verdim. İnşallah tabii ki sizlerle birlikte güzel güzel kekler, güzel güzel kısırlar, tatlılar yapmak nasip olur. Bilmiyorum, ağır güzel bir kalıp. Aranızda kullananlar varsa, memnunsanız bana yazarsanız sevinirim tabii ki. Şimdi dün tatlı yaptığım için bugün bunu denemeyeceğim. Yarın fırsatım olursa inşallah bununla güzel bir kek yapmayı düşünüyorum. Daha sonra da söylediğim gibi zaten sütlü tatlı veya kısırda Kullanacağım. Burada şöyle gördüğünüz gibi keki yapmışlar. Buralarına muhallebi dökmüşler. Valla her türlü şey güzel olur diye düşünüyorum bunda. Özellikle zaten bunların daha uygun olanları vardı ama döküm değillerdi. Ben de almışken açıkçası döküm olsun istedim. Bu kalıp 100 liraydı. Ben diğer kalıbımı Karaca'dan geçen sene 150 liraya almıştım arkadaşlar. O bayağı bir pahalıydı. Bunlar tabii ki internet sitelerinde 70'e falan 80'e de var. Ama ben hemen almak istediğim için buradan 100 liraya aldık. Birazdan bunu güzel yıkarım. Dediğim gibi yarın fırsatım olursa kek yapacağım. Olmazsa tabii ki başka zaman sizlerle birlikte güzel bir kek yaparız. Şimdi hiç oturmadım. Hızımı kaybetmeden hamsilerimi güzel bir şekilde ayıkladım, yıkadım. Görüyorsunuz valla bugün hamsiyi çok beğendim. Cam gibi. Aslında bundan harika da hamsili pilav olurmuş ama hamsili pilavı yapacağınız zaman erkenden gidip almanız lazım. İçi falan hazırlığı derken bayağı vakit alıyor. Çok güzel oluyor ama haftaya da inşallah yine böyle güzel hamsi bulursam belki yine hamsili pilav yaparız. Ben hamsili pilavı seviyorum. Allah'tan evdekiler de seviyorlar. Bu böyle güzelce süzülsün. Salata malzemelerimi de suya bıraktım. Birazdan inşallah kahve yapacağım. Biraz dinleneceğim. Saat çünkü 4'e geliyor. Daha erken. Çarşıya gidip geldiğim halde bugün vakit geçmedi. Böyle arkadaşlar bu süzülsün. Daha sonra tabii ki kahve sunumuyla karşınızda olacağım. Kahveye çok şükür sıra geldi. Bulaşık makinemi boşalttım. Şimdi birer kahve hak ettik tabii. Evet. Biraz dinlenelim kahve keyfinden sonra. Zaten dediğim gibi direkt mutfağa gireceğim. Yemek hazırlığıyla. Akşam yemeği saati geliyor. Bu şekilde doldurdum kahveleri. Şimdi sizlere yakından göstereyim. Kahveler hazır. Gördüğünüz gibi bu sefer de yine bu fincanlarımı kullanayım istedim. Yeşilleri de sevdim ama kremleri sanki daha bir sevdim. Dün yaptığım leblebili kurabiyeler kahvenin yanına güzel olur diye düşündüm. Şimdi bunları soğumadan içeri getireceğim. Güzel kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra işler beni bekliyor tabii ki.
Evet arkadaşlar, hamsimiz hazır. Güzel bir şekilde kızarttım. Bu sefer kızartırken sizlere göstermedim. Her sefer çünkü gösteriyorum. Burada mis gibi salatamızı yaptık. Tereleri yıkadım. Soğan kestim sumakla birlikte. Birkaç tane tabii ki salatalık turşusu ve turbumdan kestim. Limon sıkıyoruz tuzla, harika oluyor gerçekten. Burada da limonumuz, içeceğimiz, ekmeğimizi de şimdi getireceğim. Çorbamız var ama ısıtmadım çünkü hamsi olunca bize gerçekten yetiyor. İki tavada çıktı böyle bu şekilde. Şimdi hamsileri soğutmadan güzel bir şekilde inşallah karnımızı doyuracağız. Evet, bugün de çok şükür karnımız böyle doyacak. Rabbim olmayanlara versin inşallah. Şimdi ben ev halkını çağırıyorum ve güzel bir şekilde yemeğimizi yiyoruz.
Evet, balığımızı yedik. Buraları çok güzel bir şekilde temizledim. Çay suyunu koydum. Ondan önce böyle meyve tabağı hazırlamak istedim. Bugün bu arada muzu göstermeyi unutmuşum aldıklarımın arasında. Kivim, mandalinam ve elmam biraz dolapta vardı. Portakal da aşırı suluydu. Zor dilimledim. Şimdi bunları içeri getireceğim. Çayımız olana kadar meyvemizi yiyelim. Çay bir 40 dakikayı falan bulur demlemesi, oturması. O yüzden şimdi meyve zamanı. Meyvemizi yedik arkadaşlar. Ondan önce çayımı demlemiştim. Çayım bir yarım saat falan oldu. Şimdi çay servisi yapmadan önce kapanışı yapmak istedim. Çünkü kapattıktan sonra bir iki işim daha kaldı. Onları da halledeceğim inşallah. Ondan sonra dinleneceğim. Yarın pazartesi, şimdiden hepinize hayırlı, mutlu, güzel bir hafta diliyorum. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.